Herkese yeni bir videodan merhaba güzel insanlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Sağlığınız, saatiniz yerinizdedir. Bugün aklınızdaki kişiler tam şu anda size karşı ne hissediyor videosuyla başlıyorum. Bilginiz olsun. Hazırsanız şöyle arkanıza yaslanın. Buzlu limonatalarınızı alın. Hadi bir bakalım. Enerjilerinde neler var? Neler yok? Kaç tane sığacak? Buraya bir bakayım. 1, 2, 3, 4. 4 iyidir. Evet. Bakalım bakalım. Bitmeyen bir hikaye var diyor aramızda. Bitmemiş. Hala devam. Yani kalbini böyle masanın altına koymuş ama o kalp orada hala love, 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 yes mi no mu? Efendime söyleyeyim yes mi no mu diye böyle tik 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 atıyor. Bir gün yes oluyor, bir gün no oluyor. Ama bitmediğini biliyor ve bu konuda da adil olmak istiyor. Yani bitirmeli miyim, devam mı etmeliyim? Adil olan hangisi? Ama daha yüksek bir güce geleceğinden bahsediyor. Bakar mısınız kartlarda? İlahi bir yardımdan ve siz ruh eşlerisiniz arkadaşlar. Adil olacak ve adil olurken de arkadaşlar bir ilahi güç tarafından destek görecek, yardım alacak. O yüzden de hızlı karar vermek istemiyor. O yüzden yanlış bir adımda bulunmak istemiyor. Belki diyor bu benim son şansım. Çünkü burada kalpten bir saat var. Tik tik tak tak atıyor ve o kalpten saat de böyle bir korumanın içerisinde. Yani hangi yönde karar vermesi gerektiğini adil bir şekilde yapmak istiyor arkadaşlar. Ve bunun için de gerçekten ilahiden bir yardım alacağı bir süreç var önümüzde. Dörtlü bir vade. Maksimum 4 ay, maksimum 4 hafta diyelim biz buna. Yani minimum 4 hafta, maksimum 4 ay diyelim. Ve ruh eşleri bakar mısınız? Tabii ki de seni seçeceğim ben diyor. Size sarılmayı, böyle kafanızı onun omzuna yaslamanızı çok seviyor olabilir. Kartlar bundan bahsetti. Tabii ki de diyor seni seçeceğim. Enerjilerinde bu var arkadaşlar. Tam şu anda bunu düşünüyor. Adil olanı yapmak istiyor. O yüzden de <clears throat> hızlı hareket etmek istemiyor olabilir. Daha yüksek bir güçle, adil bir şekilde karar verecek. Evet bakın. Bunun bitmediğini ben de biliyorum diyor. Bu konuda aydınlandım. Çevrenin etkisi onu karar verme konusunda zorluyor olabilir. Adil olan şeyleri ona dayatıyor olabilir. Aileden, ananeden, örften, adetten dolayı adil davranmak istediği bir konu olabilir. Taraflardan en az birinin bir medeni durum farklılığı olabilir. Sizinle iletişim kurma isteği güçlenecek arkadaşlar. Bakın daha yüksek gücün üzerine iletişim kurma isteği geldi. Sizinle çok daha fazla iletişim kurma isteği hissedecek. Ruh eşinin üzerine de özlem ve arzulama geliyor. Yani seni seviyorum, özlüyorum, arzuluyorum.
Korkularımı yeniyorum artık. Hazırlık yapıyorum bu konuda. Korkularımı yenme konusunda hazırlık yapıyorum dedi arkadaşlar. Vallahi çok güzel geldi ya. Biraz daha kararlı olma yönünde doğru ilerliyor. Sistem de onu sanki buna doğru itiyor zaten arkadaşlar. Bundan bahsedebiliriz. Sen benim ruh eşimsin ya dedi. Ay ne güzel geldi. Ama şu çevre var ya, şu çevre. Ah. Ah bu üçüncü kişiler. Ah bu statüsel farklar diyelim. Ne diyelim. Salıverdim diyor birazcık. Olayları akışına bırakıyorum dedim ya, çok aceleci davranmıyor arkadaşlar. Birazcık akışta kalmaya, birazcık tutucu davranış ve tutumlardan özgürleşmeye çalışıyor. Biraz daha diyor böyle akışta kalalım diyor. Çünkü çok düşünüyor arkadaşlar. Adil olmayı düşünüyor. Çevre ne der, ailem ne der, ben ne yapmalıyım, nasıl bir orta yol bulmalıyım belki. Bunun üzerine düşünüyor. Bir taraftan diyor ki çok hızlı gidip iletişim kurmamam lazım. Biraz diyor ağırdan alayım diyor. Biraz diyor böyle süreci yavaşlatayım. Biraz basiretsiz kalayım. Çok hızlı da gidersem yanlış mı karar veririm? Yani hem çok yüksek bir iletişim kurma isteği var hem de kendini içten içe yavaşlatma isteği var. Sizi çok fazla özleyip çok fazla arzuladığı için de arkadaşlar böyle incinmekten korktuğu için, incitmekten korktuğu için belki de öfke problemleriyle savaştığından bahsetti. Çok öfkeli. Hem kendine hem size. Arada yaşananlardan ötürü. Bakalım başka. Böyle beklemediği bir yerden sanıyorum maddi kazançları var. Onları bekliyor. Sizinle alakalı adil olma konusunda bir yön, bir yol arıyor. Çok onurlu, gururlu, onuruna, gururuna zede getirmek istemiyor arkadaşlar bu kişi. Bakın çevreye de çok önem veriyordu ya. Kendi onuru, gururu, haysiyeti çok önemli. Ona göre bir çıkar yol bulmak istiyor aslında ama öfkenin üzerine çaresizlik, ümitsizlik geliyor. Yani bu insan gerçekten sizi seven ama bir şeyler yapmak için de elini taşın altına koymayan, sürekli iş peşinde koşan, iş kovalayan, kazançlarıyla, maddiyatıyla uğraşan ama sizinle alakalı da bir çıkar yol bulmaya çalışan bir aklınızdaki kişi var arkadaşlar. Bakalım başka ne diyecek? Yani sizi bu şekilde anlıyor. Seni seviyorum, özlüyorum, sen benim ruh eşimsin ama ben gururumu, onurumu ayaklar altına alamadığım için hem öfkeliyim hem de çaresiz hissediyorum. Ne seninle ne sensiz hikayesi bu. Çok kalbim acıyor diyor, kalbim kanıyor.
Kalbim kanıyor. Geçmişte çok yara almış bu insan arkadaşlar. Aşk acısı, aldatılmış olabilir. Başkaları bunun canını çok yakmış olabilir. Geçmişten getirdiği o acıları hala atamadığı için kendini koruyor olabilir. O yüzden de içerisinde bir savaş, bir çatışma var. Bu yüzden de biraz yavaş alıyor. O çatışmaları bitirmek istiyor belki. O kalp yaralarını sarmak istiyor. Bu yüzden de bekliyor. Yani evet diyor, biz seninle bir şeyler ektik. Onun hasadını toplamak için biraz beklememiz lazım. Ben şu içimdeki çatışmayı bitirmeliyim önce. Kendimi iyileştirmeliyim önce diyor arkadaşlar bu insan. Bir ikileme, iki kişi arasında kalma durumu olmuş olabilir. Geçmişteki kişi ona yeniden dönmüş, kafasını karıştırmış olabilir. Ama bir ikilemden bahsetti. Bakın yine asa ikilisiyle geldi. Onu bağlayan bir taraf ve özgürlüğünü seçmesi gereken ikinci bir taraf var. Yani şöyle bir durumda bu insan. Neyi seçmeliyim? Onu bilmiyor. O yüzden de yokluk enerjisi içerisinde. O yüzden de mutsuz. O yüzden de bir şeyler olduramıyor. Karar vermekte zorlanıyor. Hangi kararı verirsem iyi olur. Hangisini verirsem bana benim hayrım olur. Bu yüzden de maske takıyor, ikiyüzlü davranıyor arkadaşlar. Yani size iletişimde bir eksiklik yapıyorsa, arıyorsunuz cevap vermiyorsa, mesaj atıyorsunuz geç dönüyorsa, ya bu ne yapmaya çalışıyor ben anlamıyorum diyorsanız arkadaşlar, bu kişi ikilemlerinden dolayı, geçmişten getirdiği o yaralarından dolayı ikiyüzlü davranıyor. <clears throat> Saklıyor kendini. Bile bile geriye çekiyor kendini. Zamanı durduruyor kendi kafasında. Diyor ki hemen bakış açımı değiştiremem, karar veremem. Bunu da bile isteye ve severek yapıyor açıkçası arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim size. Şeytan. Bu ara böyle tensel temaslarda bulunduğu insanlar olabilir. Üçüncü kişiler olabilir. Kendi nefsine yenik düşmüş olabilir. Başkalarıyla böyle flörtleşme enerjisinde olabilir. O yüzden sizi askıda bırakıyordur. Başkalarıyla flörtleşmek daha cazip geliyordur. Daha hoşuna gidiyordur. Ya da sizinle böyle flörtöz konuşmalar gerçekleştirecek olabilir uzunca bir bekleyişten sonra. Siz de şaşıracak olabilirsiniz. Yani sizinle alakalı dedik ama burada iki senaryo var. Ya sizinle böyle flörtöz konuşmalar gerçekleştirecek bu insan arkadaşlar çok kısa bir süre sonra. Ya da gerçekten sizi bekletmesinin sebebi hayatında başka flörtöz durumlar olması. Peki devam edelim.
Masumiyet, sizin masumluğunuza çok inanıyor, çok güveniyor, sizi çok masum görüyor. Ve sizi beklettiği için kendisi de üzülüyor aslında, ağır bir acı çekme içerisinde. Bakın hayatındaki o nefsi durumları dengelemek istediğinden bahsetti. Bu iletişim geçmişin izleriyle alakalı arkadaşlar. Muhtemelen sizinle flörtöz konuşmalar yapacak. Çünkü sizi unutamıyor. Geçmişe takılı kalmış bu insan. Geçmişe duyulan özlem kartı yine burada da geldi. Bakın burada gelmiş diye özlem ve arzulama. Sizi çok özlediğinden, sizinle geçirdiği vakitleri çok özlediğinden bahsetti. Ama iki yüzlüsün <laughs> özlesen de. Mature Woman hayatında çok masum bir yere koymuş olgun bir kadını. Bu annesi olabilir, siz yaşça büyükseniz siz olabilirsiniz. Hayatında böyle baş tacı ettiği bir kadın var ve ondan uzakta olan, bundan bahsedebiliriz arkadaşlar. Evi onun için güvenli alan arkadaşlar, evi yani sizin aranızda bir şehir ülke mesafesi olabilir. Bu esas problem oluyor olabilir. Ama bu kişi sanki evini bırakıp sizin yanınıza gelmek için uzun bir seyahate çıkacak. Bundan bahsetti. Mature Woman, siz ondan olgun olabilirsiniz. Beni izleyen taraf kadın erkek fark etmez. Beni izleyen taraf olgun ve uzaktaysanız arkadaşlar, bu kişi evini yuvasını bırakıp size bir ziyaret gerçekleştirmek istediğinden bahsediyor burada. Peki devam edelim. Döne döne hep aynı döngülerde kalmışsınız. Neden? Aile. En az birinin bağlayıcı ailesi olduğu için. Ama diyor ki bitmemiş senfoni. Ne kadar dönsek de, ne kadar bir şeyleri bahane etsek de, belki aileleri bahane etsek, belki bağlı olduğumuz durumları, bağlı olduğumuz yerler, belki farklı şehirlerde yaşıyorsunuz siz, ülkelerde belki farklı kökenleriniz, farklı aile kültürleriniz var. O yüzden böyle döne döne hep aynı şeyi yaptınız, işte uzaklık mesafe oldu, aile problemleri oldu ama diyor ki ne olursa olsun aramızdaki bu bağ bitmiyor. Evet, bir gitme zamanıyla geldi arkadaşlar. Birbirinizden gitseniz de bitmediğinden bahsetti ama hazırlıklar yapılıyor şimdi. Düşünceler içerisinde ya bu kişi gerçekten sizin yanınıza gelecek. Nefes almak istiyor çünkü bu insan arkadaşlar. Sizin yanınıza gelip nefes almak istiyor çünkü kalbi size sadık. Başkalarıyla flörtleşse de. Yani kararsız bir kişilikten bahsediyoruz. Ya da hayat şartları onu kararsız olmaya itmiş. Sizi çok çekici buluyor bakın. Sana döne döne gelmemin sebebi diyor senin beni mıknatıs gibi çekmen. Bizim ruh eşi kartımızın üzerine bir tane daha geldi bakın.
Ruh eşi. Ruh eşi bağlantısı var burada. Aşıklar. Yani bu ilahi sistem tarafından birbirinize çekiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim ama bu kişi ısrarla ve inatla size çekilmesine rağmen inatla karşı geliyor. İnatla, ama bu bir işe yaramayacak. Sizinle somut bir adım atmak için bir başlangıca geçecek bu kişi. İstediği kadar inat etsin. Sistem onu zorlayacak. Bakın yine adalet kartı geldi, görüyor musunuz? Adil olanı yapmaya çalışıyor inatlaşarak. Planları var ama adil bir şekilde gerçekleştirmek istiyor. Belki sizden bir adım bekliyor. Bazı şeyleri içinde bitirmesi lazım bu insanın arkadaşlar. Ondan sonra da zaten sizinle bir konuşma yapmak isteyecek. Size karşı olan duygularından bahsedebilir ama bu konuda biraz sivri dilli olabilir. Sizin duygularınıza inanmadığını söylüyor olabilir. Sizin başka bir üçüncü kişilerle görüştüğünüzü düşünüyor olabilir. Ya da hayatınızda sizi bağlayan başka bir şeyler varsa onları bitirmen gerekiyor diyecek olabilir size adilce bu ilişkiye devam etmek için. Böyle durumlardan bahsedebiliriz. Peki başka? Zafer kazanmak istiyor adil bir şekilde. Sen benim zaferim ol diyor ya. <clears throat> Sen benim merak ettiğim, rüyalarımda gördüğüm en derin, enerjisinden en etkilendiğim insansın. Ben seninle zafer kazanmak istiyorum ve dengeli bir şekilde artık bu ilişkiyi götürmek istiyorum diyor Aziz. Bakar mısınız? Aziz'e aziz denge. Yani bizim aramızda diyor öyle bir uyum var ki, öyle bir denge var ki, öyle bir denge olsun ki biz bu zaferi kazanalım. Senin bana eş olduğunu biliyorum, senin bana eşit olduğunu biliyorum. Kültürel anlamda, sosyal anlamda yanıma yakıştığını biliyorum diyor. Biz bir bütünüz diyor. Bundan bahsetti ve bununla alakalı bir zafer kazanmak istiyor. Büyücü kartı. Ve bunu yapabilecek güce gelecek arkadaşlar bu insan. Gerçekten. Gelecek. Gelecek yani. Maksimum 6 hafta sonra bu insanla alakalı çok güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz gerçekten. Peki olası gelecek nasıl şekillenir? Kartların çoğu burada gerçi. Ama enerjimizin yansıdığı kadar hala güzel kartlar var içlerinde. Bakalım ne çekeceğiz. Uyanış.
Deneyim, mesaj, yorgun hissetme, mesaj. Şimdi arkadaşlar bu kişi bu deneyime hazır olduğuna uyanacak artık. Hayatında sınandığı konular varsa onlar bitecek. Onlardan dolayı kendini yorgun hissediyor ve bir adım atamıyor anladığım kadarıyla. Diyor ki ben öyle deneyimler yaşadım, öyle tecrübeler yaşadım ki geçmişte dedim ya kalbi çok kırılmış. Ve bu yüzden de yeni sınavlarla sınanmak beni yorgun hissediyor. Sizi biraz da sınavı gibi görüyor olabilir. Yani seninle ne yaşayacağımı bilmiyorum. O yüzden de şu yorgunluğumu atmam lazım bu yeni deneyime geçmek için. Ama diyor bir uyanış geliyor bana. Bu deneyime hazırsın diye sanki bir mesaj, göklerden bir yardım. Mesaj, şişedeki mesaj. Çok güzel iletişim olacak aranızda arkadaşlar. 7'li bir vade verdi. 15'li bir vade verdi. İşte bu yaklaşık 2 haftaya tekabül eder. 14 gün, bir hafta. Artık siz kendi durumunuza göre bunu manifestleyin. Ama gerçekten iki tane mesaj kartıyla çok güzel bir iletişim gerçekleşecek aranızda. O beklediğiniz mesaj her neyse bu kişiden. Çok güzel, çok aşk dolu da olabilir bu mesajlar. Mahkeme kartı gerçek aşktan da bahseder. Ruh eşi falan da geldi zaten. Size çok güzel mesajlarla bu insanın geri dönüşü olacak dedi kartlar. Bugün de bunları hissetmiş sizinle alakalı arkadaşlar. Aldık, kabul ettik. Hepinize şifalar olsun diyorum. Bir sonraki açılımda görüşürüz.